Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bazı yorumlar falan geldi arkadaşlar. Onları yapmaya çalışacağım. Bir de bazı şeyler geldi. İşte kaleyi verdim bence değmemiştir falan gibisinden. Bakın arkadaşlar, size şunu söyleyeyim. Ben o kaleyi 1800 dolara aldım. 3000 dolara sattım. Tamam, biraz harcama yaptık yapmadık değil. 3000 dolara sattım ve üstünü de bu kaleyi aldım arkadaşlar. Yani demek oluyor ki şu kaleyi bizim şimdi mesela onu 3000 dolara sattık ya. Oradan şöyle farz etsek mesela, şöyle düşünsek, oradaki 3000 doları biz bu kaleye yatırsak arkadaşlar, bu kale gerçekten efsane bir kale olur. Yani o hani em, niye verdim dediğiniz kale var ya, ondan kat kat daha güçlüsü olur. Kat kat daha güçlüsünü yaratabiliriz böyle arkadaşlar. Bu bir gerçek. Ama ne yapacağız? Biz harcamayı yapabildiğimizce en az seviyede tutmaya çalışacağız. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi ekipmanları yapıyorum gördüğünüz gibi. Bu ekipmanları döveceğiz arkadaşlar. Biraz yaralı limitini yükselteceğiz. Çünkü sos saldırısında falan kullandığımız zaman sıkıntı olmasın. Bir taraftan da sabah kahvesi içiyorum arkadaşlar. İşe gideceğim. Saat şu anda gördüğünüz gibi sabahın 6'sı. Onları yapacağız arkadaşlar. Yaptıktan sonra ne yapacağız? Savunurken hasar artışını falan obsidian aktif etmeye çalışacağız. Tabi bu biraz zaman alacak. Ama elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle dövmeye başlıyorum. Bu şekilde gidiyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. İlk başta yeşil mavi yaptım hep. Şimdi mor şeye turuncuya karıştırdım arkadaşlar. En kötü ihtimal mor elde ederiz 30. seviyede. Bu da bizim için iyi. İlerleyen zamanlarda yine bunu turuncuya çeviririz arkadaşlar. Bu şekilde devam ederiz. Onun haricinde ne yapıyoruz? Onun haricinde yıldız harabelerini, Apollo'nun kılıcını, işte Apollo'nun yayını falan yükseltmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bunun üstüne biraz odaklandık şimdi. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi 270 parça kalmış şu anda. İşte günlük şeylerden falan bunları toparlamaya çalışıyoruz. Bakalım, bir de Pony de başlamış. Bugün Pony'e falan da girersek oradan da biraz şey çıkartabiliriz. Turuncu materyal. O şekilde de yükselmeye biraz daha yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Onun haricinde bir de söylemek istediğim bir şey var. Gördüğünüz gibi şu anda FOV ittifakındayım ben arkadaşlar. Biz Fırtına'yla falan konuştuk. Kendisi şeyle konuştu işte. Bu TTT lideriyle konuştu kendisi. Ama onlar beni almamayı tercih etmiş. Çünkü neymiş? Ben işte 151'de hiç iyi şeyler yapmamışım. İyi şeyler yapmadım dediği şey de neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Yani ima ettiği şeyler de şunlar. Ben orada bir kale satın aldım. Yani kendi adam satmak istedi, satın aldım. Ve belli bir süre sonra kaleyi tuttum, sattım arkadaşlar. Bu kimseyi ilgilendirmez, kimseyi bağlamaz bu iş. Ticarete döküyorsun, yok onu yapıyorsun, yok bunu yapıyorsun. Bunlar boş laf kalabalıkları, başka bir şey değil. O şekilde yaptım ben arkadaşlar. Kaleyi sattım orada. İşte buraya geldim. Burada işte dedim en fazla şeye girelim işte. Fırtınanın yanına gider, orada fırtınayla falan takılırız gibisinden. Biliyorsunuz burada da iç savaş var.
İşte o da kendisiyle konuşmuş ittifak lideriyle. İttifak lideri de işte almamaya tercih etmiş. Ben de kendisine söyledim. Benim için sıkıntı yok. Ben her yerde oynarım. Tek başıma da oynarım. Oynamadığım şey değil. İlk oyuna başladığım zamanlarda hatırlıyorum. Her zaman tek başıma oynadım. Çok uzun zamanlar da olmuştu. Kendime bir ittifak kurup 5-6 tane çiftlik yapmıştım. Tek başıma takılıyordum öyle. Burada çiftliğe de zaten ihtiyacım yok. Gerek yok arkadaşlar çiftliğe de. Ne yaparım en kötü ihtimal? Burada takılırım bu ittifaklarla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birçok kale zaten bu SSS tarafından sıfırlanmış arkadaşlar. Ben Fırtına'ya da söyledim kendisine. Dedim ben asla eşe dosta yapmam ama eğer işte bu SS buraya saldırmaya devam ederse dedim bu ittifaka. Biliyorsunuz burada başka bir ittifak daha kuruldu arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bu ittifak şeye karşı savaşıyor şu anda. Onlara karşı savaşıyor. Ve de birçok kaleyi de sıfırladılar oradan arkadaşlar. Şöyle bakın World Chat'te size göstereyim. Gördüğünüz gibi birçok kaleyi de sıfırladılar arkadaşlar orada. Yani vuruyorlar. Bayağı bir vuruyor. Helal olsun çocuklara. Direniyorlar, savaşıyorlar. Gerçekten tebrik ediyorum. Güzel iş çıkartıyorlar. Gördüğünüz gibi birçok kaleyi vuruyorlar, sıfırlıyorlar buradan. Kendisine söyledim dedim eğer böyle bir şey söz konusu olursa hani devam ederse dedim tanıdığım insanların haricinde eğer karşı tarafa bir hit alırsa işte bunlar hız saldırısı düzenlerse arkasına ben de sos yapıştıracağım dedim. Hani benim için de ne kadar karşı taraf ne kadar kayıp verirse o kadar iyi olacak. O şekilde yapacağız. Çünkü savaş gücümüz daha düşük arkadaşlar. Yüksek bir savaş gücümüz yok. Onun için normal saldırıya katılamayız ama sos saldırısı yaparak destekleyebiliriz. Çünkü zaten ister istemez hızlı vuruş aldığı zaman zaten hastanesi de olacak. Dolduktan sonra da üstünü bize tamamlarsak kayıpları falan biraz daha artacak gibi gözüküyor. Bu şekilde oynayacağız. Bakalım nereye kadar götüreceğiz arkadaşlar. Bunun haricinde başka eklemek istediğim, söyleyeceğim başka herhangi bir şey yok. Dediğim gibi tam hız devam ediyoruz arkadaşlar gitmeye. İşte burada şeyi düşünüyorum şu anda. Bunun seviyesi şu anda 7 gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabi bunu yükseltmek de biraz sıkıntı. Ama ne yapacağız? Biz burada işte süvari falan bunu biraz geliştireceğiz bu tarafa arkadaşlar. Sonra da okçuyu falan bir bakalım şöyle geliştireceğiz. Bunun için zaten 8 gerekiyor. Ama buradan direkt devam ederiz. Geliştirebildiğimiz kadar burayı maksimum seviyeye çekeriz. Onun ardındansa yüksek teknolojide kalan kısımları hallederiz arkadaşlar. Burayı da maxladıktan sonra direkt bunu yükseltmeye gideriz. Bu şekilde bir strateji belirledim. Strateji çizdim kafamdan. Böyle de yol almaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak, nasıl yapacağız. Hem başka da diyeceğim, ekleyeceğim herhangi bir şey yok. Dediğim gibi burada güzel videolar da çıkacak öyle gözüküyor ama şu anda işin kötü yanı çalıştığım için, uzun çalıştığım için arkadaşlar zamanım gerçekten olmuyor. Sabah saat 7'de gidip başlıyoruz. Akşam 8-8.30'a kadar eve gelene kadar zaten 9-9.30'u buluyor. İster istemez fazla zaman ayıramıyorum o yüzden. Ama bakalım yani güzel videolar, savaş videoları falan işte hit videoları falan çıkartmaya çalışacağım size. Çıkarsa da sizinle seve seve paylaşacağım arkadaşlar. Bakalım burada nereye kadar gidebileceğiz? Ne yapacağız göreceğiz arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.